Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle tarihin en önemli dönüm noktalarından birini, insanlığın atom çağına giriş yaptığı o kader gününü konuşacağız. altı Ağustos bin dokuz yüz kırk beş sabahı, Japonya'nın Hiroşima şehri sakinleri her zamanki gibi güne başlarken, saat sekiz on beşte gökyüzünde bir B yirmi dokuz bombardıman uçağı belirdi. Enola Gay adı verilen bu uçak, dünya tarihinin seyrini değiştirecek Little Boy Kod adlı atom bombasını taşıyordu. Bombanın patlamasıyla oluşan ışık öyle parlaktı ki, görenler güneşin yere indiğini sandı. Patlama noktasındaki sıcaklık dört bin derece santigrata ulaştı. Şehrin merkezi anında yok oldu. Binaların gölgeleri bile duvarlara kazındı. İnsanlık tarihinde ilk kez bir atom bombası sivil bir yerleşim yerinde kullanılmıştı. Peki neden Hiroşima seçilmişti? Şehir, Japonya'nın önemli askeri üslerinden biriydi ve nüfusu yoğundu. Ayrıca bombanın etkisini net görebilmek için daha önce ciddi bir bombardımana uğramamış olması da tercih sebeplerindendi. Bombanın ilk etkisiyle yaklaşık seksen bin kişi hayatını kaybetti. Radyasyon etkisiyle bu sayı yıl sonuna kadar yüz kırk nokta sıfır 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 i buldu. Şehrin yüzde yetmiş i yerle bir oldu. Hastanelerin çoğu yıkıldı. Sağ kalan doktorların yüzde doksan ı'ya yaralandı ya da hayatını kaybetti. Ancak Hiroşima'nın hikayesi yıkımla bitmedi. Şehir küllerinden yeniden doğdu. Bugün Hiroşima, barışın ve nükleer silahsızlanmanın sembolü haline geldi. Her yıl altı Ağustos'ta düzenlenen barış anma törenleri, dünyaya bir daha asla mesajını veriyor. Atom bombasından kurtulanlar, yani Hibakushalar, yaşadıklarını gelecek nesillere aktarmaya devam ediyor. Barış Anıtı Parkı ve Atom Bombası Kubbesi, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor ve milyonlarca ziyaretçi ağırlıyor. Hiroşima'nın mesajı açık: nükleer silahlar insanlık için bir tehdit olmaya devam ediyor. Barış, ancak bu tehdidi ortadan kaldırarak sağlanabilir. Şehir bugün, dünya barışı için çalışan organizasyonların merkezi haline geldi. Bu trajik olay bize gösterdi ki, bilimsel gelişmeler doğru ellerde insanlığın yararına kullanılabilecekken, yanlış ellerde büyük felaketlere yol açabiliyor. Bugün nükleer enerji, tıp ve teknoloji alanında insanlığa büyük faydalar sağlıyor. Sevgili izleyiciler, Hiroşima'nın hikayesi bize barışın ve diplomasinin önemini hatırlatıyor. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer içeriği faydalı bulduysanız, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.